Kevser Suresinin namazda okunmasında sorun var mıdır?
Allah'ın vahyini orada ikrar ediyoruz. Allah adına Allah'ın vahyini ikrar ediyoruz orada. Emir ayeti deyince, emir olmayan ayet yoktur. Allah bir şeyi vahyetmişse o zaten emirdir. Ya iman et diye emretmiştir, ya anla diye emretmiştir, ya yap diye emretmiştir, ya da yapma diye emretmiştir, ya da uzak dur diye emretmiştir. Emir olmayan hiçbir şey, hiçbir ayet yoktur. Dolayısıyla yani Allah eğer Kevser suresini indirmişse önce onu anlamak gerekir. Nasıl bir emir olarak anlaşılması gerekir? İnna e'ateyna ke el kevser. Biz sana Kevser'i verdik. <clears throat> Yani sonu olmayan bir nimet verdik. Evet, Kevser için bu Ehl-i Beyt'tir diyenler vardır, bu Kur'an'dır diyenler vardır, bu ümmettir diyenler vardır. Her ne olursa olsun onun bitmemesi gerekir, sürekli olması gerekir. Eğer bitmiyorsa bu ebedi hayatla, cennetle ilgili bir mesele olması gerekir. Bitimsiz, tükenmeyen, ardı arkası kesilmeyen manasındadır. Sadece Kevser'i Resulullah Efendimiz'e mi vermiş? Haşa. Bunu böyle anlamak zaten Kur'an'ı anlamamaktır. Bize de Kevser'i vermiş midir? Vermiştir. Bitmeyen nimeti neyle veriyor? Vahyiyle veriyor. Bitmeyen nimeti peygamberiyle veriyor. Aynı şekilde müminlerle, Ehl-i Beyt'le, Resulullah Efendimiz'e tabi olan varisleriyle veriyor. Onlar da bize kazandırıyor. Her ne ki bize ebedi hayatımızı kazandırıyorsa, cenneti bize kazandırıyorsa, o bizim için Kevser'dir, o bizim Kevser'imizdir. Sonra ne buyuruyor? Feselli. Odur bu durumda namazda ol, selatta ol dedi. Evet, namaz kıl demedi. Namaz kıl derken ekîmis sela buyurur, namazı ikame et. Ne demek? Feselli, selamette ol. Öyle ki cennete olasın, selam yurdunda olasın. Gönlün selamette olsun, gönlün cennete dönsün. Onunla cennete, selam yurduna varasın. Feselli, yanasın. Aşkla, muhabbetle yanıp doğrulasın. Bu Kevser'in sana bunu kazandırması gerekir. Kazandırmıyorsa Kevser değildir. Aynı şekilde bununla desteklenmiş olasın. Sen Allah'ın vahyini taşımaya çalışırken, hidayeti taşımaya çalışırken sen hidayette oluyorsun. Sen onu desteklemeye çalışırken, yardım etmeye çalışırken o sana yardım ediyor. Neye yardım ediyor? Selamette olman için. Gönlünün selamette olması için. Gönlünün cennet olması için. Dolayısıyla evet, cennete varabilmen için.
Feseli lirrabbik. Bunu Rabbin için yap. Rabbin için. Seni yaratan Rabbin için. Terkip eden Rabbin için. Rabbinin terkibine geri dön demektir. Feselli. Seni terkip ettiği gibi ol. Hazreti insan ol. Fıtratına geri dön. Fıtratını temizle. Lirrabbike venher. Bununla beraber kes dedi. Kurban et dedi. Boğazla dedi. Neyi? Kurban demiyor yalnız. Kes. Neyi kes? Senin bunu kazanabilmen için nefsini kurban etmen lazım. Dolayısıyla nefsine ait olan her şeyi kurban etmen lazım ki selatta olmuş olasın. Feselli olmuş olasın. Selatta olmuş olasın. Selamette olmuş olasın. Kevser seni buna taşımış olsun. Sonra inne şaniyeke huvel ebter. Seni beğenmeyen, seni kabul etmeyen, sana ebter diyen, sana bu kaybetmiş diyen, bu kazanmamış diyen, asıl bunu söyleyen kaybetmiştir. Ebter odur. Onun işi bitmiştir. O dünya hayatına tenezzül etmiş ve o kesildi. Onun hayatı dünya hayatıyla kesildi. Onun için cehenneme gidenler için ne dedi? Orada yaşamazlar ki yaşasınlar, ölmezler ki ölsünler. Onun için hayat bitmiş demektir. Senin yaşadığını, yaptığını beğenmeyen, evet, ebterdir. Dolayısıyla cehennemliktir dedi. Evet, bu nasıl namazda okunur mu okunmaz mı diye sorulur mu? Tam da okunması gereken, buna beraber bütün müminlerin belki bildiği bir suredir. Ama bunu böyle okuması gerekir. Ben kısaca izah ettim. Böyle okuyunca evet, o onu bambaşka bir aleme taşır. Rabbi ile beraber eder. Salatın ne olduğunu öğrenir. Kevser'in ne olduğunu öğrenir. Kurbanın, kurban etmenin ne olduğunu öğrenir. Buna beraber kendisine karşı gelenlerin de nasıl bir akibete uğrayacağını bilir ve anlar. Evet. Okumak gerekir, okunması gerekir.